Hatay'da depremde çöken binadan engelli kızıyla birlikte sağ kurtulan baba, enkazdan cansız bedenlerini çıkartıp defnettiği diğer kızı ve eşini hafıza kaybı nedeniyle 18 gün sonra hatırladı. Baba Ahmet Arslan, depremden kalan acı hikayelerini İhlas Haber Ajansı muhabirine anlattı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'ın Antakya ilçesi Turunçlu mahallesinde 4 katlı müstakil binanın en son katında oturan Ahmet Arslan, çöken binanın enkazında ailesiyle birlikte kaldı. Enkazdan yaralı olarak çıkan ve kafasına darbe alan Arslan, depremde kaybettiği eşi Ayten'le 14 yaşındaki çocuğu Melina'yı gömdüğünü 18 gün sonra hatırladı. 11 yaşındaki engelli kızıyla yerleştirildiği konteynerde hayatını sürdürmeye başlayan Arslan yaşadıklarını anlattı.
Valla depremde benim hanım çocukları dışarı çıkartmıştı. Bir tane yatalak çocuk vardı işte. Onu da al dedi. Ben de onu taşıdım işte. Bir baktık dördüncü kattan aşağıdayız. Hanımın yarısı kopmuştu. 3 gün sonra yarısını buldum. Çocukları da 3 gün sonra ancak şey yaptım. Hepsi dağılmıştı zaten. Ki herkes bir tanesini almıştı. 7 gün sonra ancak onları görebildim. Sonra baktım kokacak. Kediler yiyecek burunlarını. Bak gittim gömdüm. Nerede bir kepçe varsa orada gömdük. İşte böyle. Ondan sonra 3-4 gün sonra AFAD geldi. Başkalarına yardım etmeye gittik. Dedik buradakiler öldü zaten. Zaten her şey bir dakikada oldu bitti. Yatıyordum ben. Benim hanım uyandırdı balkondan. Öbür kattaki zaten üstüne düştü. Balkon üstüne düştü. Benim çocuğum, hanımın. Hepsi öldü işte. Ben yurt dışında çalışıyordum. Sonra burada çalışıyordum. Eşimiz de gitti. 35 yıllık emeğimiz gitti.
35 yıllık emeği.
Evet. Şimdi evsiz parksız işte kaldık. İşte şimdi bir kendimizi burada bulduk. İşte bir çocuğu kurtardık. Bileği demir şey yapmıştı. İşte sonra AFAD geldi. Diş hekimin kestiği şeyle kestiler kendisini. Kestiler demiri. Böyle. Ne yapayım bilmiyorum ki. Kimse kimseye yardım edemiyordu. Herkeste ölü vardı. Nerede çocuklarımızı gömdüğümü ancak 18 gün sonra hatırladım. Benim de hafızam kaybı oldu.
Ne oldu size peki? Size ne olmuş?
Ben de enkazdan çıktım. 8 dikiş kafamda var. İşte böyle. Sonra psikoloji tedavi gördüm. Sağ olsun buradakiler ilgilendi yani. Yapacak bir şey yok.